Bir zamanlar, güzel bir köyde küçük bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Lila'ydı. Saçları, altın renginde güneşin ışığı gibi parlıyordu. Onun en iyi dostu ise, tüyleri pofuduk beyaz bir köpekti. Adı Pofuduk. Lila ve Pofuduk, her gün birlikte oyunlar oynar, bahçede koşar, ormanda keşfe çıkarlardı. Köydeki herkes, Lila ve Pofuduk'un ne kadar iyi arkadaş olduklarını bilirdi. Bir gün, köylerine garip bir şey oldu. Bahçelerindeki sebzeler eksikti. Lila, bu durumu öğrendiğinde hemen aksiyon almaya karar verdi. Lila, Pofuduk'u yanına çağırdı ve "Pofuduk, köyümüzdeki arkadaşlarımız üzgün. Onlara yardım edelim, ne dersin?" dedi. Pofuduk sevinçle kuyruğunu sallayarak onayladı. İlk olarak, Lila ve Pofuduk, köydeki herkesi dinledi. Bahçe sahipleri sebzelerinin çalındığını fark etmişlerdi. Lila, Pofuduk'la birlikte iz sürmeye başladı. Ormanda, Pofuduk izlerini buldular. Pofuduk, burnunu kullanarak yolu gösteriyordu. İzler, bir ağacın altında durdu. Lila ve Pofuduk, orada bir sebep buldular: küçük, sevimli tavşan yavruları. Yavrular, karnını doyurmak için yiyecek arıyorlardı. Lila, anladı ki tavşan yavruları köylülerin bahçelerinden sebzeleri alıyordu ama onlar sadece açlardı. Lila, köylülerle ve tavşan yavrularıyla konuştu. Herkes birbirini daha iyi anladı ve bir çözüm bulmaya karar verdiler. Lila, köydeki herkesin bir araya gelmesini sağladı. Tavşan yavruları için küçük bir sebze bahçesi oluşturuldu ve herkes kendi bahçesini korumaya daha dikkat etmeye karar verdi. Sonuç olarak, köydeki sorunlar çözüldü ve herkes mutlu oldu. Lila ve Pofuduk, arkadaşlarına yardım etmenin ve anlayışın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Her gün, Lila ve Pofuduk, köylerindeki sevgi ve dostluk dolu yaşamlarının tadını çıkardılar ve böylece, Lila ve Pofuduk'un maceraları, sevimli köylerinde devam etti.